Banka hesap numarası tanımlama. Diva üzerinde banka hareketlerinin incelenebilmesi için hesapların tanımlanması gerekir. Banka üst menüsünden Genel Tanımlar ekranı açılır. Ekranın sol tarafında yer alan menüden Banka Hesap No Tanımlama seçeneğine tıklanır. Tanımlı olan banka hesaplarını görebilmek için filtreleme alanında banka ve şube seçimi yapılır. Ardından filtrele butonuna tıklanır. Güncelleme yapılmak istenen hesap üzerine çift tıklanır. İlgili alanlar güncellenir ve Kaydet butonuna tıklanır. Eğer tanımlı olan hesap silinmek istenirse, öncelikle silinmek istenen hesap seçilir. Daha sonra ekranın sağ üst tarafında bulunan Sil butonuna tıklanır. Gelen uyarı ekranında Evet butonuna tıklanır. Yeni bir banka hesabı eklemek içinse Yeni Kayıt butonuna tıklanır. Açılan ekranda hesabın bağlı olduğu banka ve şube seçilir. Hesap numarası, hesabın adı ve döviz cinsi bilgileri girilir. İsteğe bağlı diğer alanlar doldurulur. Ardından Kaydet butonuna tıklanır.